Bilişimsesi.com Türkiye'nin bilim ve teknoloji sesi.
Bilişimsesi.com'un sunduğu Flowchart derslerimizin dördüncüsüne hoş geldiniz. Flowchart programımızı açıyoruz. Bir önceki dersimizde vize ve final notunun ortalamasını alan programımızı yapmıştık. Dosyadan yeni diyoruz ve kaydetmesi için bir uyarı veriyor bize. O uyarıya hayır diyoruz. Ve başlıyoruz. Baklava dilimi yani karşılaştırma operatörünü şimdi göreceğiz arkadaşlar. Karşılaştırma operatörü ne yapar? İki değişkeni, iki değeri birbiriyle karşılaştırır. 50 eşit midir 30'a? Mesela. Not 1 not 2 eşit midir? Veya not 1 küçük müdür 3'ten? Veya girilen sayı negatif midir, pozitif midir şeklinde karşılaştırma operatörü kullanırız. 50 30'a eşit midir? Hayır diyecek. Bağla. Şimdi bağlama, burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Yoksa baklava dilimini hiçbir şekilde anlayamazsınız. Dediğimiz gibi baklava dilimi iki nesneyi veya iki değeri karşılaştırmaya yarar. Eğerdir. Cümle içinde eğer kullanılıyorsa bu şemanın içinde kesinlikle baklava dilimi vardır. Eğer yaş 30'dan büyük ise veya eğer not 80'den küçük ise veya eğer ortalama 60'tan küçük ise, gördüğünüz gibi hep cümlelerimde eğer kullandım. Eğer kullandığım bütün cümlelerde kesinlikle baklava dilimi olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Baklava diliminde önemli olan iki temel unsur vardır arkadaşlar. Bu temel unsurlar nelerdir? Hemen şimdi iki tane çıkış operatörü Flowchart programına atıp deniyorum. 50 30'a eşit midir? Hayır. Veya 50 50'ye eşit midir? Evet. 50 50'ye eşittir. Peki evetse ne yapacak? Bana çıkıştan sayılar Eşittir diyecek. 50 50'ye eşit midir? Evet. Sayılar 50 50'ye eşittir. Yani 50 50'ye eşittir. Gördüğünüz gibi çizgi açıklaması geldi arkadaşlar. 50 50'ye eşit midir? Evet. 50 50'ye eşittir. Şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Karşılaştırma operatöründe veya baklava diliminde bağladığımız, yani diğer nesne ile ilk bağladığımız kesinlikle evettir. İkinci bağladığımız hayırdır. Yani bu operatörü karşılamıyor, çıkıyor yani. Bu operatörü 50 50'ye eşit midir? 50 diyelim. 50 30'a eşit midir? Evet mi? Hayır, 50 30'a eşit değildir. Tabii ki hayır çizgisinden gelecek. Yani şunu unutmuyoruz. 50 30'a eşit ise veya 50 50'ye eşit ise evet çizgisinden gidecek. 50 30'a eşit mi? Hayır. Hayır çizgisinden gidecek. Başka bir örnekte açıklayacak olursak ortalama 45'ten küçük ise, ortalama 45'ten küçük mü? Diyelim ki evet. Yukarıda ortalama işlemini hesapladık. Ortalama 45'ten küçük çıktı. Ne yazacak? Ekrana kaldı yaz. Veya şu anki müfredatta ortalama 50. Liseler ve ortaokullar için. Ortalama 50'ye eşit mi? Evet. 50'ye eşit ise kaldı yazıyor. Ha, 50'ye eşit ise kalmayacak. Ortalama diyorum. 50'den küçük ise kalsın. Burada karşılaştırma operatöründe bunları da açıklayalım. Eşittir, küçüktür, büyüktür, büyük eşittir, küçük eşittir, değildir. Bu değildir'i nerede kullanıyoruz? Ortalama değildir veya birinci isim Ahmet değildir. İsim değildir Ahmet. İsim değildir Ahmet. Bunu çok fazla kullanmıyoruz. Ya şu 4-5 operatörü çok fazla kullanıyoruz. Diyelim ki ortalama küçüktür 50'den. Yani konumuza dönelim. Ortalama 50'den küçüktür. Küçük müdür? Evet. Evetse kaldı. Hayır ise ne yapacak? Geçti yazacak ve programımızı bitireceğiz.
Bağlama işlemini yapıyoruz. Bağlama işlemini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi programımız bu şekilde. Baklava dilimini umarım anlamışızdır. Yoksa gerçekten çok zorlanırsınız. Function Windows pencerelerini en son anlatacağım. Flowchart Programming derslerimizin en sonunda anlatacağım. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.